Bu bölümde inanılmaz bir dönüşüm hikayesine tanıklık edeceğiz. Türklerin bozkırların yaman savaşçılarından devasa imparatorlukların sultanlarına nasıl dönüştüğünü ve İslam dünyasıyla nasıl bir bütün haline geldiklerini adım adım göreceğiz. Haydi o zaman işin en başına dönelim ve şu temel soruyu soralım. Türkler nasıl oldu da Bozkır savaşçılığından çıkıp İslam dünyasının hükümdarları haline geldi? İşte bu sorunun cevabı tarihin akışını tamamen değiştiren büyük karşılaşmalarda, kritik savaşlarda ve müthiş bir kültürel birleşimde saklı. Hikayemiz Orta Asya'nın geniş bozkırlarında başlıyor. Buralar Türk halklarıyla güneye doğru genişleyen Arap halifeliklerinin ilk kez karşılaştığı, hatta çoğu zaman çatıştığı topraklar. İşte bu dönem basit bir komşulukla başlayıp zamanla bir kader ortaklığına evrilecek bir ilişkinin de temellerini atıyordu. Peki bu ilişki nasıl bir yol izledi? Şöyle bir bakalım. Her şey Hazreti Ömer döneminde İran'ın fethiyle başladı ve bir anda Araplarla Türkler komşu oluverdi. Sonra Hazreti Osman döneminde Hazar Türkleriyle ilk kıvılcımlar, ilk savaşlar patlak verdi. Ama asıl tansiyonu yükselten şey Emevilerin mevali politikasıydı. Yani Arap olmayan Müslümanları ikinci sınıf görmeleri. İşte bu durum ilişkileri iyice gerdi. Peki ne zaman her şey değişti? Abbasiler bu politikayı terk ettiğinde. İşte o an Türkler için yepyeni bir kapı açıldı. Abbasi ordusunun adeta bel kemiği oldular. Hatta sırf onlar için Bizans sınırında Avasım, Bağdat yakınlarında ise Samarra gibi özel şehirler bile kuruldu.
Ve işte tam anlamıyla bir dönüm noktası. Her şeyi değiştiren o an, 751 yılındaki Talas Savaşı. Bakın, bu sadece sıradan bir savaş değildi. Bu Orta Asya'nın kaderini yeniden yazan bir ittifaktı. Karluk Türkleri Abbasilerle omuz omuza verip karşılarındaki devasa Çin ordusunu yendi. Bu zafer hem Türkler hem de İslam dünyası için yepyeni bir çağın kapısını araladı.
Şimdi gelin bu savaşın inanılmaz sonuçlarına bakalım. Tek bir savaşın dünyayı nasıl değiştirebileceğinin en somut örneği aslında. Her şeyden önce Türkler bu savaştan sonra kitleler halinde İslamiyet'i benimsedi. Orta Asya'nın Çin kültürü etkisine girme ihtimali tamamen ortadan kalktı. Ve düşünün, bugün kullandığımız kağıt bile bu savaş sayesinde Çin'den çıkıp Semerkant üzerinden İslam dünyasına, oradan da bize ulaştı. Hatta pusula ve barut gibi icatların batıya yolculuğu da işte bu olayla hız kazandı.
Talas Savaşı'ndan sonra artık roller değişmişti. Türkler sadece ordularda görev alan müttefikler değildi. Artık kendi güçlü İslam imparatorluklarını kuran başrol oyuncularıydı. İşte bu yeni dönem Türk, Fars ve İslam kültürlerinin daha önce hiç görülmemiş, eşsiz bir sentezini ortaya çıkaracaktı.
Şimdi bu dönemin iki büyük öncüsüne odaklanalım. Karahanlılar ve Gazneliler. Karahanlılar bir nevi özüne sadık kalanlardı. İslam'ı kabul etmelerine rağmen Türkçeyi resmi dil yaptılar, Han ve Hakan gibi eski ünvanlarını korudular ve devleti Doğu-Batı diye ikiye ayıran geleneksel sistemi sürdürdüler. Diğer yanda ise Gazneliler vardı. Onlar tamamen farklı bir yol seçti. Fars kültürünü benimsediler, resmi dil olarak Farsçayı kullandılar ve en önemlisi tarihte ilk defa sultan unvanını kullanarak çok daha merkeziyetçi, yepyeni bir imparatorluk modeli oluşturdular.
Karahanlıların mirası sadece siyasetle sınırlı değil. Onlar aynı zamanda büyük birer medeniyet kurucusuydu. Mesela Ribat adını verdikleri ilk korunaklı kervansarayları yaptılar. Bimarhane dedikleri ilk organize hastaneleri kurdular, ilk Türk İslam üniversiteleri olan medreseleri onlar açtı. Hatta ve hatta tarihteki ilk burslu öğrencilik sistemini de yine onlar başlattı. Muazzam bir vizyon.
Gaznelilere geri döndüğümüzde ise aklımıza kazınması gereken bir sayı var. 17. Evet, tam 17. Bu, büyük hükümdar Sultan Mahmud'un Hindistan'a düzenlediği seferlerin sayısı. Ve emin olun bu sadece bir sayıdan çok daha fazlası. Bu bir alt kıtanın kaderini değiştiren bir rakam.
O 17 seferin etkileri bugün bile hala devam ediyor. İslamiyet bu seferlerle Kuzey Hindistan'a yayıldı. İnsanları katı sınıflara ayıran o meşhur kast sistemi zayıfladı. Ve belki de en çarpıcısı bugün bildiğimiz Pakistan ve Bangladeş gibi devletlerin de ilk temelleri işte o zamanlar atıldı.
Gazneliler sadece kılıçlarıyla değil, akıllarıyla da öne çıktı. Sultan Mahmud'un döneminin en büyük alimlerinden El-Biruni için söylediği o meşhur söz her şeyi özetliyor aslında. Sarayımın en değerli hazinesi. Bu, onların bilime ve bilim insanına ne kadar büyük bir değer verdiğinin en net kanıtı.
Tam da bu Türk İslam medeniyeti altın çağını yaşarken doğudan kopup gelen ve her şeyi yerle bir edecek büyük bir fırtına yaklaşıyordu. Moğol istilası. Bu istila ne kadar yıkıcı olduysa bir o kadar da dünyayı yeniden şekillendiren, dönüştüren bir süreç olacaktı.
Peki bu devasa istilayı ne başlattı? Tek bir olay. Otrar faciası. Cengiz Han'ın yolladığı bir Moğol tüccar kervanının Harzemşah valisi tarafından acımasızca katledilmesi. İşte bu olay tüm İslam dünyasını kasıp kavuracak o büyük fırtınanın fitilini ateşledi.
Cengiz Han'ın ölümünden sonra o devasa imparatorluk dört büyük hanlığa bölündü. Şimdi bunları unutmamak için size süper bir yöntem göstereceğim. Hazır mısınız? İlki Altın Orda. Şifremiz ne? Bas. B. Kurucusu Batuhan. A. Devletin adı Altın Orda ve S. Kurulduğu yer Sibirya. İşte bu kadar basit. Bas.
Geldik ikincisine. İlhanlılar. Şifremiz HIT. H. Kurucusu Hülagü. İ. Kurulduğu yer İran. T. Başkentleri Tebriz. Aklımızda HIT.
Üçüncüsü Çağatay Hanlığı. Şifresi en kolayı. T, Ç. T, kurulduğu yer Türkistan. Ç, kurucusu zaten Çağatay. T, Ç.
Ve son olarak Çin'deki Kubilay Hanlığı, onun şifresi de çok eğlenceli. Kubi Budi. Kurucusu Kubilay, benimsedikleri din Budizm. Bu hanlık zamanla Çinlileşerek diğerlerinden tamamen farklı bir yola girdi. Unutmayın, Kubi Budi.
Tamamdır, şimdi bu dört devleti hızlıca bir özetleyelim. Altın Ordu İslamiyet'i kabul eden ilk Moğol devleti olmasıyla çok önemli. İlhanlılar 1258'de Bağdat'ı yerle bir ederek Abbasi halifeliğini tarihe gömdü. Çağatay Hanlığı daha sonra kurulacak olan Büyük Timur İmparatorluğu'nun anavatanı oldu. Kubilay ise Budizmi seçmesi ve Marco Polo gibi gezginleri ağırlamasıyla bambaşka bir iz bıraktı.
Moğol fırtınası dindikten sonra Çağatay topraklarının küllerinden yeni ve çok özel bir güç doğdu, Timur İmparatorluğu. Özellikle hem hükümdar hem de büyük bir astronom olan Uluğ Bey gibi isimler sayesinde bu devlet tarihe Bilgin Hükümdarlar Devleti olarak geçti.
Evet, geldik sona. Şimdi, bütün bu anlattığımız dönemin günümüze bıraktığı o kalıcı mirası, yani kültürün, inancın ve gücün o muhteşem birleşiminin sonuçlarını toparlama zamanı.
Peki bu dönemin bize mirası ne oldu? Çok şey. Bu devletler İslam dünyasını Bizans ve Haçlılar gibi dış tehditlere karşı adeta bir kalkan gibi korudular. Biruni'den İbn Sina'ya, Ali Kuşçu'ya kadar bilime yön veren dev isimler yetiştirdiler. Hindistan'daki Tac Mahal gibi insanlığa mimari şaheserler hediye ettiler. Ve belki de en önemlisi Türk, Fars ve İslam geleneklerini öyle ustaca birleştirdiler ki ortaya eşi benzeri görülmemiş bir kültürel sentez çıkardılar.
Ve bitirirken aklımızda bir soru kalsın istiyorum. Farklı kültürlerin ve ortak bir inancın bir araya gelerek yarattığı bu güçlü sentezin, bugünün dünyasına söylediği hala geçerli olan dersler neler olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer.